Burayı verirsiniz.
Hadi in.
Nereye iniyor ki burası?
Maraz Ali'nin gizli tüneline.
Yani siz buradan mı?
Hı hı, evet. Bu taraftan.
Yeri.
Morali bozuk.
Cilo. Hi.
Hay.
Bunun bir şeyi var. Hı? Hayırdır Cila, neyin var böyle? Toprağa bakıyorsun kara kara.
Yok bir şey.
Yok bir şey. Zaten bu gibi durumlarda hep cevap aynı. Yok bir şey. Yalana bak.
Var var, sor.
Cilo.
Hı.
Sofya nerede?
Yunanistan'a geri döndü.
Aa, neden?
Oradaki Türk konsolosluğunda çok güzel bir iş buldu kendine. Kariyeri için gitmek zorunda kaldı. Ben de dur gitme diyemedim. Yani sonuçta bu onun geleceği. Sırf onu seviyorum diye geleceğini elinden alsaydım çok büyük bir bencillik etmiş olurdum.
Siz ayrıldınız yani.
Bilmem. Ne olduk ben de hiç bilmiyorum aslında. Her gün telefonla konuşuyoruz, yazışıyoruz filan ama araya mesafeler girince her gün biraz daha kopmaya başlıyor insan. Sofya'nın her gün benden biraz daha uzaklaştığını hissediyorum.
Oracıyla iki de bir derdin yokmuş ya. Bir dokunduk yine aşıktık. Cilo üzme kendini. Aşkın gücü mesafe, zaman, duvar, zincir, pranga tanımaz ki. Eğer gerçekten birbirinizi seviyorsanız hiç ayrılmazsınız. Yani ayrılsanız da zaten birbirinizi hiçbir zaman yeterince sevmemişsiniz demektir. Bence böylesi belki daha iyi.
O da doğru.
Mesela bak benle Pınar'a. Biz hiç ayrıldık mı? Ayrılmadık. Neden? Çünkü her zaman birbirimizi çok sevdik.
Ama Fiko'cum yine de hayatta çok büyük konuşmamak lazım değil mi?
Tabii, tabii, tabii canım. Böyle büyük konuşmayacaksın. Tabii.
Hı. Mesela ben her an seni terk edebilirim değil mi?
Tabii canım. Pınar beni mesela her an terk et. Ne?
Adana maceramız kısa sürdü. Yine döndük bak İstanbul'a. Ne yapacağız şimdi burada? İş yok, güç yok. Bilemiyorum yani Fiko.
Bilmiyorum yani Fiko. Valla bu kadın beni hep böyle yani. Varlığı bir dert, yokluğu ayrı bir dert. Valla Cilo. En iyisi senin durumun. Bak tadını çıkar. Gerçekten.
Fiko!
Aha, efendim.
Ne diyorsun sen?
Sordu söyledim.
Sağ ol abi. Hayırlı yolculuklar.
Eyvallah. Şş bak hele.
Buyur abi.
Ben İstanbul Emniyetinden Başkomiser Yavuz.
Emredin başkomiserim.
Bu dağ keçisi, yani bu bayan, buradan Adana'ya kadar sana emanet. Siz Adana'ya varana kadar bu otobüsten inmeyecek. Gözlerini üzerinden ayırmayacaksın. Mola verdiğinizde şişe neyin gitmek istese bile takip edip kapının önünde nöbet tutacaksın.
Baş üstüne başkomiserim.
Hadi.
Bir dakika ya. Ben hapishane mahkumu muyum? Ben özgür bir kızım. İstediğim zaman, istediğim yere giderim.
Sen önce köyüne bir dön. Git orada özgür ol. Buralarda fazla özgürlük iyi değildir. Bozar adamı. Bana bak. Şimdi senin o dilini bir tutarım. Çekip orta yerinden düğüm atıp ağzına geri sokarım. Ondan sonra diye konuşursun. Cadılık, keçilik yaparken. Şimdi abi.
Buyurun başkomiserim.
Hele gel hele gel. Sen görevini anladın mı koçum?
Anladım başkomiserim.
Sabah Adana'yı arayacağım. Eğer bu kız Adana'ya varmamış olursa senden bilirim ona göre.
Anladım başkomiserim.
Hadi yolculuklar. Şşş. Dağ keçisi sana diyor. İyi yolculuklar diyor. Ne oluyor lan?
Ulan Cila bu nedir böyle sürekli silah patlıyor ya?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Burada bekleyin.
Siper al Pınar'ı.
Fiko sen nereye gidiyorsun?
Paranın bana ihtiyacı var Pınar'ı.
Ya ben tek başıma ne yapacağım burada? Beni de bekleyin.
Şu anda bu otobüsü içindeki yolcularıyla birlikte rehin almış bulunuyorum.
Allah'ım sen bunları bana sırayla mı gönderiyorsun? Ya da bismillah ayağımı yeni bastım şu şehre, bir dur kurban olayım ya. Hemen olur mu ya? Ya biraz acı bana ya.
Bu Cilal olmuş.
Çüş! Silahlı bir adam otobüsü rehin almış.
Allah'ını seversen.
Aman Allah'ım, otobüsün içinde yolcular var.
Aman Allah'ım. Otobüsün içinde yolcular. Ne kadar ilginç.
Ya Fiko!
Yaklaşmaya kalkanı yakarım.
Cila ne otobüsü bu?
Adana otobüsü abi.
Adana.
Ulan şimdi.
O ne?
Yerinden kalkanı gebertirim. Anlıyor musunuz beni? Gebertirim.
Ya dikkat dikkat, ne oluyor ya? Ben çok korkuyorum.
Ne yapıyor kız? Ne yapıyor? Otursana yerine.
En başa döndük işte.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran maymun.